Tekrar herkese merhaba. Evet, bu sefer e, ne hakkında bahsedeceğim? E, bu sefer hayatımızdaki durdurucular hakkında bahsetmek istiyorum. E, şimdi çok enteresan. E, böyle e, belki siz de yaşıyor olabilirsiniz. E, işte live yapacağım iki gündür. E, bir tane standım vardı, o kırıldı. Ondan sonra şimdi tam biraz evvelki live'da e, zil çalıyor, birisi geliyor, yine durdurmak zorunda kalıyorum. Sürekli bir durdurucu var alanda. Evet, bundan daha iyisi nasıl olur diyorum ama bu konuya biraz el atmak istiyorum. E, daha önce de dün e, şeyde e, TikTok'ta yaptım, çalışma yaptım ama bunu tam olarak burada indiremedim. E, bütün çalışmayı buraya koyamadım, Instagram'a koyamadım. Dolayısıyla e, burada ayrı bir çalışma yapmak istedim. E, kutsal aktivasyonlarla ilgili çalışma yapmak istiyorum. Şimdi buradaki e, kutsal aktivasyonlarla nasıl çalışma yapabiliyoruz? E, bunu öğrendiğimizde kendimize e, genel anlamda yapabiliyoruz. Herhangi bir konu üstüne yapabiliyoruz. E, bir durum üstüne yapabiliyoruz. E, mekanlar üstüne yapabiliyoruz. Mekanlardaki enerji e, hoşumuza gitmiyorsa yapabiliriz. Yani hoşumuza gitmeyen enerji ne anlama geliyor? Şimdi biraz açmak gerekirse. Diyelim ki bir ev içinde sürekli kavga ediyorsunuz. İşte sürekli böyle e, tuhaf tuhaf şeyler oluyor. E, o zaman belki evin enerjisi e, biraz düşmüş olabilir. Biraz temizlik yapmakta fayda var. E, şimdi klasik geleneksel yöntemlerde ne öneriliyor? E, işte ada çayı öneriliyor. Ondan sonra gün e, şeyi öneriliyor. Neydi o? E, gün yağı olabilir, e, otu olabilir. E, bunları yapabilirsiniz. E, ben de zamanda bunlarla başladım. E, ama sonra e, böyle e, biraz e, komik bir hale geldi. E, işte bir gün ada çayı yakıyorum evde. E, ve e, kapının dışından e, meğersem e, dumanlar çıkmaya başlamış. Sonra kapıcı geldi telaş içinde, ne oluyor sizin evde dedi. Yangın mı var dedi. Yok dedim, yangın yok <laughs> dedim. Sadece ada çayı yakıyorum dedim. Ondan sonra dolayısıyla bu biraz e, bu yöntemler de güzel, e, pratik ama ne kadar pratik o tartışılır. E, çünkü ne oluyor? Ada çayı yaktığınızda tamam her şey güzel, e, fakat hafif biraz e, kokusu siniyor eve. E, hoşunuza gidiyorsa problem değil. Ondan sonra başka ne öneriliyor klasik yöntemlerde? Köri öneriliyor. Köri de kaynatabilirsiniz. E, o eviniz sonra da Hint evine dön- dönebilir. O, o da değişik bir koku. Bakış açısı, değişik bir bakış açısı. Eğer onu seviyorsanız o da olabilir.
E, ama e, tabii ki şimdi teknikleri öğrendikten sonra daha da e, şey pratik yöntemler var. E, mesela kozmik enerjide çok e, yoğun bir şekilde temizleyebiliyoruz kanallarla. E, ondan sonra e, başka ne var? Bütün e, tekniklerin aslında temizleme şeyleri var. E, onları kullanabilirsiniz. E, şimdi mesela e, durdurucuyla başladık. Şimdi durdurucu diyeceğim. E, onunla ilgili çalışma yapacağız. Ama şimdi mesela oturdum. Yine burada beni rahatsız eden <laughs> gürültü var. E, bu aralarda acayip sıcak burası. E, camı açıyorum olmuyor. Klimayı açıyorum olmuyor. Bir tanesini kapatıyorum, öbürkünü açıyorum. Yani e, bugünler inşallah böyle geçecek diyorum. E, neyse biraz bekleyeyim. Çalışmayı başlattığımda camları kapatayım ki bu gürültü gitsin. Çünkü dışarıda bir gürültü var bu saatte olmasına rağmen. Evet, dediğim gibi ara ara evinizi temizlemekte fayda var. Özellikle eve çok trafik geliyorsa, trafik ne, ne anlama geliyor? Misafir geliyorsa, ondan sonra çalışanlar gelebilir, tamirciler gelebilir. Bütün bunun için ve sizin de diyelim ki ruh haliniz değişken olabilir. Eğer böyle sıkça kavga ediyorsanız evinizin içinde, o zaman ara ara temizlemekte fayda var. Enerjisel olarak temizlik yapmak. Theta Healing'de temizleyebilirsiniz, Access'le temizleyebilirsiniz. Bütün tekniklerle olabilir. Ondan sonra kutsal aktivasyonlarla da olabilir. Kutsal aktivasyonları bugün özellikle durdurucular için kullanacağız. E, hayatımızdaki durdurucular. E, biraz evvel açıklamıştım. İşte bir şeyi yapmak ya niyet ediyorsunuz. E, sonra pat bir şey oluyor. Pat durduruyorsunuz. Pat başka bir şey oluyor. E, orada e, bu kendinizi sabote etmek de olabilir. E, ama kişiye bakmak lazım. Kişiden kişiye değişebilir veya alandaki durdurucular olabilir. E, dolayısıyla e, kutsal aktivasyonların iki günlük eğitimi var. E, bu otuz tane aktivasyonu öğrendiğinizde, aktivasyonun aslında isimleri çok önemli değil. E, konularla ilgili bağlantıları var tabii ki. E, ama bunları e, yani çoğu blokaj çözdüğü için istediğiniz konu için kullanabilirsiniz. Evet, şimdi ben yavaş yavaş biraz sesi azaltmak e, için şu camları tekrar kapatacağım. Evet, Evet. Tekrar geldim. İnşallah klima düzgün çalışır diyorum. Evet, şimdi kutsal aktivasyonlarda uygulayıcı ben olacağım. Sizin yapmanız hiçbir şeye gerek yok. Ee, arabada olmamanız gerekiyor. Hareketli bir araç halindeyseniz bunu dinlemeyin. Ee, dolayısıyla şimdi gözlerimizi kapatıyoruz ve dünyanın merkezine iniyoruz. Ee, bunu ekstra topraklanmak için yaratıyoruz. Çünkü bu çok e, kuvvetli bir enerji ol-, olduğu için e, böyle kendinizi dengede hissetmeniz için bu bittiğinde daha çok toprakta olmanız tavsiye ediliyor. Ee, ondan sonra evet ve hayatımızda e, durdurucular e, ve sabote, kendimizi sabote etme ile ilgili e, başlıyorum. Bu konu üstünde çalışma yapacağız.
Biraz bekliyoruz. Ve beş kilometre tüm yönlere doğru genişliyoruz.
Ve şimdi yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Şimdi kutsal aktivasyonlarla ilgili bilmeniz gereken ne var? Ee, bu e, daha önce bu tekniği almadıysanız, eğer örnek yapmadıysanız YouTube kanalımda ücretsiz aktivasyonları dinleyebilirsiniz. Her dinlediğinizde değişik e, düzeyde farkındalık yaratır ve bir şeyler temizlenir. E, ondan sonra uyku yaratabilir. Uyku neden yaratıyor? Şimdi aslında e, biz farkında değiliz ama bizim bedenimizde taşıdığımız enerjiler e, ağır enerjiler ve onları bıraktığımızda dolayısıyla beden kendini e, yeni duruma e, adapte ediyor. E, ve bu şekilde topraklanıyor. E, eğer böyle e, dışarıda doğal ortamlarda kendinizi e, düzenli olarak topraklanmaya izin vermiyorsanız uykuyla topraklanıyorsunuz. E, ondan sonra e, bunun etkilerini üç hafta sonraya kadar görebilirsiniz. Sonra da altı aya kadar devam eder bunun etkileri. Dolayısıyla şimdi bugün normalden biraz daha fazla uykulu hissedebilirsiniz, ağır hissedebilirsiniz. Ama genel anlamda böyle rahatlamış hissedebilirsiniz. Evet, şimdi bugün bir konu hakkında çalıştık. Dolayısıyla burada aktivasyonlarla dediğim gibi konular üzerine çalışabiliyoruz, kişi üzerine çalışabiliyoruz, mekanlar üstüne çalışabiliyoruz. Yani burada çalışma alanımız sonsuz. Bunun eğitimleri nasıl oluyor? Birinci eğitimde otuz aktivasyon öğreniyorsunuz. Sonra birçok eğitimi var aslında. Onların ben listesini çıkarıp koyacağım sayfama. İlk önce başlangıç eğitimi var, sonra master eğitimi var, sonra ileriki seviyelerde eğitimler var. Başlangıç aktivasyonları baz aktivasyonlar olduğu için bu aktivasyonları almak çok önemli. Çünkü bu aktivasyonlar alınmadığı sürece diğer aktivasyonlar e, çalışmıyor. Yani bu, bunlar bir baz oluşturuyor. E, toplam yaklaşık sekiz yüz gibi aktivasyon var değişik konularda.
E, ve hepsi çok büyük katkı. E, onları e, bütün listeyi e, benim sayfamda bulabilirsiniz. Biraz aşağılarda böyle küçük küçük yazılarda görebilirsiniz. E, otuz eğitim aktivasyonu da yine sayfamda bulabilirsiniz. Daha geçen hafta yeni koydum. E, onu da bulabilirsiniz. E, evet, kısaca böyle kutsal aktivasyonlar bugün yaptık. E, ne üstüne yaptık? E, durdurulma üstüne yaptık. E, ve daha başka neler mümkün diyorum. E, tekrar farklı bir konuyla görüşmek üzere. Hepinize keyifli akşamlar diliyorum. Bay bay.